Sevgili dostlar merhaba. Kitap okumaktan bahsetmek istiyorum bugün. Ee, konuyla ilgili de bir arkadaşımla şöyle bir diyalogumuz oldu. Kitap okuma alışkanlığımızı kazandırmak, e, hem o arkadaşıma kitap okuma alışkanlığını kazandırmak, hem de kendim de düzenli olarak her gün rutinime kitap okuma alışkanlığını koymak istedim. Normalde okuyan biriyim ancak bazen işte günlük koşturmacalarımızdan dolayı onu aksatabiliyoruz. Aslında aksatılmaması gereken önemli bir günlük rutin olması gerektiğine inanıyorum. Ee, şöyle bir diyalog oldu. Arkadaşıma dedim ki kitap okuma alışkanlığını edinelim. Günlük yirmi sayfa. yirmi sayfa okuyalım. O da kabul etti tabii ki. Ee, ancak dedim ki bunu artırabilmek için de bir ceza ve ödül sistemimiz olsun. Birbirimizi kontrol edelim. Ne kadarını okuyoruz? Okuyabiliyor muyuz? Ceza kısmı için ona verdim. Düşünmesini istedim. Nasıl bir ceza olsun? O da harika bir fikir sundu. Dedi ki günlük yirmi sayfa okumadığınız vakit sosyal medya kullanmama cezasını verelim. Çok hoşuma gitti bu fikir. E, kendim baktığım kadarıyla sosyal medyayı aktif e, şekilde kullanan biriyim ve keyif alarak da kullanıyorum. E, bunu hem disipline olabilmek için, nefsimi disipline etmek için ve kutsal bir görev <laughs> olarak kabul ediyorum kitap okuma. E, kitap okuma alışkanlığını da e, sağlamak adına uygun gördüm ve müthiş buldum. Günlük yirmi sayfa kitap okuduğumuz vakit sosyal medya kullanabileceğiz. Ödül kısmına gelince ödül de dondurma yemek. Zaten dondurma mutluluk hormonu salgılatan bir gıda. Mutlu oluyor insan. Bunu da hafta sonuna koymak. İstediği dondurmayı yemek. Gün, yani haftanın yedi günü yirmi şer sayfa okuyacağız. Her gün yirmi sayfa. Ve yedi günün ardında dondurma yemeğiyle kendimizi ödüllendireceğiz. Ancak e, ceza kısmına da gelince her gün yirmi sayfa Okumadığı vakit sosyal medya girme yasağımız olacak. Cezamız bu. Aynı zamanda ödül. Hani kitap, bir yanda kitap okuyorsun, mutlu oluyorsun. Bir yandan da e, güzel bir alışkanlığı sürdürdüğün için, görevini tamamladığın için mutlu olup ve sevdiğin bir eylemi yapmak, yani sosyal medyaya girmek. Sosyal medyaya girmek de mutluluk verici. Aynı zamanda kitabını okumuş, günlük mental e, gıdanı almış, ruh halini iyileştirmiş oluyorsun. Görevini tamamlayarak kendine olan sorumluluğunu, öz saygını da arttırmış oluyorsun. Yani birçok yönde avantajı var ee, ve mutluluk hormonunun salgılamasını sağlar. Kitap okumak e, endorfin hormon, endorfin değildi. Sanırsam dopamin hormonu salgılatıyor. Dopamin hormonu da çok önemli. İnsanın e, hayata bağlılığını, isteğini arttırıyor. E, daha canlı, daha zinde olmayı sağlıyor. E, mutluluk hormonlarımızı da incelemeyi, incelemenizi tavsiye ederim. E, kimi zaman okuyorum. Bazen ruh halim düştüğü zaman, yani modum düştüğü zaman acaba hangi hormonumda düşüş var da ben şu anda bu ruh halindeyim diye bakarım. Sizin de bakmanızı da tavsiye ederim. Sizler acaba nasıl ceza verirdiniz, nasıl ödül verirdiniz? Onu bir düşünün ve benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizce kitap okuduğu zaman hangi ödül olsa daha güzel olurdu? Kitap okunmadığı zaman hangi cezayı ver, verirsek bizim için daha iyi olur? Yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.